Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle çok anlamlı bir atasözümüzü ele alacağız. Abdal ata binince bey oldum sanır, şalgam aşa girince yağ oldum sanır. Hayatımızda hepimiz böyle insanlarla karşılaşmışızdır. Küçük bir başarı ya da değişiklik yaşadıklarında kendilerini bambaşka biri sanırlar. Bir düşünün, sıradan bir ata binen kişi kendini sultan gibi görmeye başlıyor. Ya da basit bir şalgam yemeğe katıldığında kendini en değerli malzeme zannediyor. Bu atasözü aslında bize çok önemli bir hayat dersi veriyor. İnsan her zaman kendini bilmeli, ayakları yere sağlam basmalı. Evet, başarılarımızla gurur duyabiliriz ama bu bizi değiştirmemeli. Mütevazı olmak, her zaman kendimizi geliştirebileceğimizi bilmek çok önemli. Günümüzde özellikle sosyal medyada bu durumla sık sık karşılaşıyoruz. Birkaç beğeni alan bir paylaşım yapan kendini fenomen sanıyor, küçük bir terfi alan kendini şirketin sahibi gibi görüyor. Halbuki gerçek başarı kendini bilmek ve sürekli öğrenmeye açık olmaktan geçiyor. Atalarımız bu sözü boşuna söylememişler. İnsanın kendini olduğundan farklı görmesi hem kendisine hem de çevresine zarar verir. Önemli olan her durumda dengeli ve gerçekçi olabilmek. Başarılarımızı kutlayalım ama bunları abartmadan, kendimizi kaybetmeden yapalım. Bu atasözünün bize öğrettiği en önemli şey, alçak gönüllülüğün değeri. Hayatta ne kadar yükselirsek yükselim, kim olduğumuzu ve nereden geldiğimizi unutmamalıyız. Çünkü gerçek değer insanın özünde ve karakterindedir. Sevgili dostlar, umarım bu atasözünün anlamını ve günümüzdeki önemini sizlere aktarabilmişimdir. Eğer videolarımı faydalı buluyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.